Hurmaların kendinden olgunlaşmasını bekliyoruz. Bu şekilde ezdikten sonra küllü suyumuza, küllü suyumuzu bir gün önceden yapıyoruz. Meşe ağacının e, yıkayıp, ay, yakıp e, külünü çıkartıyoruz, eliyoruz. E, geceden e, bir kova suya iki tane fincan kül koyup bekletiyoruz. Ertesi gün duru suyu, üstündeki duru suyu alıp buradaki hurmaların üzerine koyup kaynatıyoruz. Bu hurmaları bu şekilde küllü suya yatırdıktan sonra bunlara koyup üç dört saat köpüğü gidene kadar kaynatıyoruz. Ertesi kapatıp ertesi gün gelip sıkmaya başlıyoruz. Da aynı olduğu için bu şekilde makinelerimizle sıkıp suyunu ateşe koyuyoruz. Çıkan suyu ateşine, ateşe koyup artık pekmezimiz son aşamasında bu şekilde kaynayacak. dört beş saat kadar pekmez olacak. Şişelerimizle kaldıracağız. Bu çıkan sularımızı kazanımıza döküyoruz. Arada karıştırmamız gerekiyor altına tutmaması için. Bu suyu neredeyse yedi saate yakın kaynatmamız gerekiyor ki pekmez olsun. Pekmezimizi büyüklerimizden öğrendiğimiz şekilde biz de devam etmeye çalıştık. yetmiş yıldır neredeyse bu pekmez kaynatılıyor. Hurmaların az çok biliyorsunuz e, şeyi yoktur, e, çok çabuk geçen bir meyvedir. Bunu daha uzun süreye nasıl yayabiliriz diye uğraştık. Bu da hurma kurusuyla, hurma pekmeziyle, hurma pestiliyle devamını getirdi. Tamamen organiktir. E, hurmalarımız kendisi olgunlaşır. Kesinlikle e, herhangi bir katkı maddesi olmaz, ilaçlama yoktur.
El, elle yapılır, hiçbir makine olayımız yoktur. Tamamen kazanlarda odun ateşinde yaptığımız bir pekmez ve tamamen organik bir pekmez.
Ne iyi geliyor mesela?
C ve D vitamini çok fazladır. Kalp e, hastalarına iyi geldiği söyleniyor.
Bilecik merkeze bağlı Küplü köyündeyiz. Küplü Köyü ve Bilecik Osmanlı'nın e, kuruluşuna beşiklik etmiş ve tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan e, kadim bir şehir. Bu anlamda da taşımış olduğu misyonu şu anda günümüzde de devam ettiriyor. E, yaklaşık e, sekiz yüz ton çevre köylerimizle birlikte üretimi gerçekleştiren, gerçekleştirilen hurmanın e, ana vatanı haline gelmiş durumda. E, bunun haricinde şu an e, Eylül ayıyla e, Aralık ayı içerisinde cennet hurmasının toplanmaları gerçekleştirilip belli aşamalardan geçiyor. Bunun üç aşamalarından birisi şu an yanımızda bulunan e, pekmez yapımı, hurmadan pekmez yapımını gerçekleştiriyoruz. Onun haricinde hurma kurusu ve yaş sebze olarak da bu anlamda hurmanın çeşitli versiyonlarında satışı gerçekleşmektedir.